Gönül Hanım, çok geç olmadan gerçeği öğrenmeniz lazım. Yolladığım C D'yi izleyin. Tüm gerçekler orada. Rabbim günahlarımızı affetsin.
Şimdi anlatacağım her şeyi. Kötülüğümü, intikamımı, içimi temizleyip gideceğim. Belki beni affedersen daha huzurlu giderim. Ben senin hayatını mahvettim. Bilerek, isteyerek, hesaplayarak, planlayarak. Neden mi? İntikam için. Bizi terk ettiğin için yaptım anne. Evet, ben senin oğlunum. Yıllardır senden nefret eden oğlunum.